Evet, bugün on dokuz Ağustos iki bin yirmi. Şu an Yeri Yaylası'ndayım. Yeri Yaylası'nda eee bayağı bir aşağıda alt katlarda yer alan böyle bir güzel bir gölet var. Aslında ırmak var. Irmağın yanında önünü kapatmışlar bu şekilde de bir gölet var burada. Etraf yemyeşil ağaçlıklar, ormanlık ve otlar bakıyorsunuz bu şekilde. Çok hoş, çok güzel. İnsanı hakikaten dinlendiriyor. Öyle pek soğuk yok. Hava muhtemelen yağmurlu ancak daha şu anlık yağmur yağmıyor ve hava açık. E, duman gelmedi daha. O tepeler, e, oralar Yeri Yaylası'nın üst tarafları. Orası zaten Yeri Yaylası'nın arkaları yeni evlerde yapılıyor. Şöyle baktığımız zaman yeni evlerde yapılıyor. Ama hakikaten e, bir ilaç. İnsanlar için doğal bir ilaç. Stresten uzak yaşayabileceğiniz güzel yerler buralar. En azından hani yılda bir beş gün, on gün, on beş gün gelip buralarda yaşansa insanlar bir yılın yorgunluğunu, stresini atmış olurlar.